Gaziantep'in Şehitkamil ilçesi Ayten Kemal Akınal Anadolu Lisesi'nde aynı sınıfta okuyan yedi kız öğrenci önemli bir başarıya imza attı. Aynı sınıfta okuyan Sude Naz Karahan, Sude Polat, Buse Yağmurlu, Esra Korkmaz, Elif Büşra Dal, Hacer Demir ve Müge Betül Bahçıvan isimli yedi kız öğrenci Türkiye derecesi yaparak önde gelen üniversitelerin tıp fakültelerine yerleşti.
Y K S iki bin yirmi ikide Sayısal Türkiye dokuz bin üç yüz onuncusu oldum. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştim.
Sayısal Türkiye on bir bin sekiz yüz elli dördüncüsü oldum. Gaziantep Tıp Fakültesine yerleştim.
Sayısal Türkiye on iki bin iki yüz otuz dokuzuncusuyum. Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştim.
Bu yıl e, Y K S sınavında sayısalda on beş bin sekiz yüz yetmiş beşinci oldum ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştim.
Y K S sınavında sayısal Türkiye yirmi bin beş yüz yetmiş sekizincisi oldum. Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştim.
Y K S sınavında dört bin yüz iki yaparak Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi kazandım.
Y K S'de dokuz bin dört yüz yetmiş yedi sıralama yapıp Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi kazandım.
Bir devlet okulunda okuyarak elde ettikleri eşi benzeri olmayan başarıyı çok çalışarak ve birbirine destek olarak kazandıklarını söyleyen öğrenciler, kendilerini yalnız bırakmayan okul yönetimiyle ailelerine de teşekkür etti.
Hepimiz yakın arkadaşız, yedi kişi beraber. Hepimizin hayali tıp okumak, o beyaz önlüğü giymek. Hepimiz buna ulaştık. Hepimizin birden kazanmış olması. Çok mutlu, çok güzel bir duygu.
Yedi arkadaş hep birlikte tıp fakültesini kazanmış olduk böylelikle. Biz birbirimizi işte gaza getiriyorduk, işte sorularımızı çözüyorduk, anlamadığımız yerlerde birbirimize yardımcı oluyorduk.
İlk kazandığımızda bir grubumuz vardı ve konuşmuştuk, şey demiştik, hepimiz beyaz önlükleri giyeceğiz.
Arkadaşlarımızla birlikte gerçekten çok yorulduğumuz anlar da oldu, sıkıldığımız anlar da oldu. Ama sürekli devam etmesini bildik, sürekli kalkıp çalışmasını da bildik. Ee, birbirimize sürekli destek olduk. Kazanmanın verdiği o his çok güzel.
Arkadaşlarımla birbirimizi derse teşvik ederek hedeflerimize ulaşmayı başardık.